Arkadaşlar merhaba. Bugün on dört Ağustos Perşembe. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Yine bu akşam bayağı bir bilanço açıklandı. Finansallar da sizlere yetiştirmeye çalışıyorum. Öncelikle yarın genel kurul toplantısı olan şirketler var. altı şirket var arkadaşlar. Bunları sizlerle paylaşacağım. Agrotek Yüksek Teknoloji'nin yarın olağan genel kurul toplantısı var. Yine Denge Yatırım Holding'in olağan genel kurul toplantısı var. Derimod'un ve Frigopak Gıda'nın olağanüstü genel kurul toplantısı var. Bir de Kalyon Güneş Teknolojileri ve Seranit Granit Seramik Sanayi'nin olağan genel kurul toplantısı var. Şimdi Kızılbük Gayrimenkul'ün kar payı dağıtım haberi var. Bu şirket kar payı ödemesi yapmayacakmış. Fuzul Gayrimenkul'ün da sermaye artırım haberi var. Burada bedelsiz sermaye artırımı takvim netleşti arkadaşlar. Toplam bedelsiz pay alma tutarı dokuz yüz otuz iki milyon T L. Yani mevcut sermaye üç yüz on sekiz milyondan bir milyar iki yüz elli milyon T L'ye çıkacak. Bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş arkadaşlar. Yani haftaya pazartesi günü başlıyor. Yani Fuzul Gayrimenkul'ü sizlerle on dört T L'de paylaşmıştım arkadaşlar. on dört T L şu anda kırk iki T L seksen kuruştan fiyatlanıyor. Yani ne kadar gitmiş? yüzde iki yüz sekiz kazandırmış yatırımcısına. Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren yüzde iki yüz sekiz kazandırmış. Şimdi finansallara geçmeden önce arkadaşlar temettü kararını açıklayan şirketler var. altı şirket temettü kararını açıkladı. Bunlar Bahadır Kimya temettü dağıtmayacakmış arkadaşlar. Yine Kızılbük Gayrimenkul dağıtmayacak. Servet Gayrimenkul dağıtmayacak. Simpaş Gayrimenkul dağıtmayacak. P C İletişim hisse başına nette sıfır nokta yedi yüz on sekiz T L temettü dağıtımı yapacak. Temettü tarihi otuz Eylül. Bir de Fenerbahçe açıkladı. Fenerbahçe'de temettü dağıtmayacak arkadaşlar. Şimdi Zedro Enerji finansallarını paylaştı. Burada konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Zedro Enerji bu bilançoda düşük bir net karı var. on altı milyon net karı var. iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte de elli üç milyon net karı vardı. iki bin yirmi beş altı ayda net kar kırk beş milyon T L oldu. iki bin yirmi dört altı ayda net kar doksan bir milyonmuş. Bu şirketin ödenmiş sermayesi yüz yetmiş dört milyon yedi yüz elli bin T L. Esas faaliyette bu bilançoda iki nokta sekiz milyon net kar var. altı aylıkta ise esas faaliyette zarar var. altı nokta yedi milyon net zarar var. Yani son dört bilançonun toplamında otuz bir milyon yıllıkta net karı var. Borçluluğu biraz yüksek gözüküyor. üç yüz elli yedi milyon net borcu var.
FAVÖK'te yıllıkta yirmi altı milyon T L. Yani kazancına göre borçluluğu biraz fazla. üç yüz elli yedi milyon net borç, yirmi altı nokta altı milyon da yıllıkta FAVÖK var. Net borcun FAVÖK oranı on üç kırk iki arkadaşlar. Bu şirketin, e, piyasa değeri defter değeri oranı sıfır yetmiş dokuz, fiyat kazanç oranı elli bir doksan altı. Yine A bir Kapital Yatırım Menkul Değerler A Ş finansallarını açıkladı. Bu şirkette de, e, konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. A bir Kapital iki yüz otuz iki milyon net karı var. Bir önceki yıl ikinci çeyrekte altmış altı milyon net karı vardı. iki bin yirmi beş altı ayda da sekiz yüz kırk yedi milyon net karı var. altı ayda güzel net karı var. Bir önceki bilançoda beş yüz yetmiş dokuz milyon net karı vardı bu şirketin. iki bin yirmi dört altı ayda da iki yüz yirmi milyon net karı varmış. Esas faaliyette de iki milyar net karı var arkadaşlar. Esas faaliyet karı bu bilançoda iki milyar. Finansman gideri de beş yüz yedi milyon. Net parasal pozisyon kaybı yedi yüz otuz yedi milyon. Sürdürülen faaliyetler vergi gideri beş yüz yetmiş dört milyon. Yani esas faaliyet karı çeyreklik bazda iki milyar yirmi bir milyon ama net kar iki yüz otuz iki milyon. altı aydaki esas faaliyet karı da üç milyar on beş milyon T L. Şimdi A bir Kapital'in yıllıktaki net karı dokuz yüz doksan altı milyon. Bu şirket net nakit pozisyonunda. Net nakit pozisyonunda iki buçuk milyar. Net nakit pozisyonu gayet iyi. FAVÖK de çok iyi arkadaşlar. FAVÖK rekor işte. iki milyar FAVÖK var çeyreklik bazda. Bu rekor. Bu zamana kadarki en yüksek rakam. E, bu zamana kadar en yüksek FAVÖK bir nokta iki milyarmış. O da iki bin yirmi dördün son çeyreğinde. Şu anda iki milyar FAVÖK var. Yıllıkta yine rekor dört nokta bir milyar FAVÖK var. Öz kaynakları da rekor beş milyar beş yüz doksan milyon öz kaynağı var. Bir önceki bilançoda öz kaynakları beş milyarmış. Yani bir bilanço döneminde beş yüz elli milyon yaklaşık öz kaynağını artırmış. Tam bir yıl önce de öz kaynakları üç milyar üç yüz elli altı milyon T L. Şu anda beş milyar beş yüz doksan milyon. Yani iki nokta iki milyar bir yılda öz kaynağını artırmış. altı yüz yetmiş beş milyon ödenmiş sermayesi var. Piyasa değeri defter değeri oranını bir kırk sekize düşürmüş. Fiyat kazanç oranı da sekiz otuz. A bir Kapital de bu süreçte iyi gitti arkadaşlar. Bu hisseyi de sizlerle paylaşmıştım. A bir Kapital. A bir Kapital de yani şöyle hisse yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beşte dört buçuk T L, şu anda on iki T L yirmi altı kuruştan fiyatlanıyor. Yani bilanço biraz fiyatlanmış. yüz beş günde yüzde yüz altmış yedi oranında hisse yükselmiş. Şu anda da tarihinin en yüksek seviyesinde. Bugün de yüzde dokuz nokta dokuz tavan fiyattan kapatmış.
Evet, güzel kar gelmiş. Tavan fiyattan kapatmış. Yine Alves Kablo finansallarını açıkladı. Alves Kablo'da da konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Alves Kablo iki bin yirmi beş altı ayda elli üç milyon net karı var. iki bin yirmi dört altı ayda yirmi dört milyon net karı varmış. Esas faaliyette iki bin yirmi beş altı ayda altı yüz altmış bir milyon net karı var. Esas faaliyet karı çok iyi. Ama burada finansman gideri varmış. beş yüz altmış dokuz milyon bir finansman gideri var. Ve sürdürülen faaliyetler vergi gideri de altmış yedi milyon T L ve dönemlik bazda baktığımızda elli üç milyon net karı var. Şimdi çeyreklik bazda baktığımızda bu şirketin kırk iki milyon net karı var. Yıllıkta da yüz otuz üç milyon net karı var. Tabii daha iyi net kar açıkladığı zamanlar var. Burada esas faaliyet karı güzel arkadaşlar. Bundan dolayı FAVÖK de rekor. beş yüz yetmiş bir milyon FAVÖK var. Bu zamana kadarki en yüksek rakam. Yine yıllıkta bir nokta bir milyar FAVÖK var. Bu da bu zamana kadarki en yüksek rakam. Yine hasılat tarafı rekor. Çeyreklik bazda iki nokta altı milyar hasılatı var. Bu zamana kadar en yüksek hasılatı bir nokta yedi milyarmış. O da iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde bir nokta yedi milyar olan hasılat şu anda iki milyar altı yüz doksan bir milyon. Yine yıllıktaki hasılatı rekor. Yıllıkta da altı nokta bir milyar hasılatı var. Yani finansallarda hasılat rekor, FAVÖK kısmı rekor. Bu da net kar rekor değil. Daha, daha önce daha iyi net kar açıkladığı zaman var. Mesela iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde yüz seksen dört milyon net karı var. Bu bilançoda kırk iki milyon net karı var. Net borcu iki milyar dört yüz seksen dokuz milyon. Yıllıktaki FAVÖK bir milyar yüz yetmiş iki milyon. Net borcun FAVÖK oranı ikinin biraz üzerinde. Orta seviyede bir borçluluğu var. Öz kaynakları da rekor arkadaşlar. iki milyar üç yüz seksen dört milyon öz kaynağı var. Bir önceki bilançoda öz kaynakları iki milyar iki yüz on milyonmuş. Yani bir bilanço döneminde öz kaynaklarında yaklaşık yüz yetmiş milyonluk bir artış var. Ödenmiş sermayesi yüz altmış milyon T L. Piyasa değeri defter değeri oranı iki sıfır dokuz. Fiyat kazanç oranı da otuz yedi nokta otuz arkadaşlar. Yani bu bilançoda kar kısmı çok iyi değil. Ama onun haricinde bir de borçluluğu orta seviyede. Onun haricinde öz kaynağı rekor, FAVÖK rekor, e, satışları iyi, hasılatı iyi. Bir de esas faaliyet karı güzel gözüküyor. Ama net kar olsaydı çok daha iyi olabilirdi. Yine E Y G Gayrimenkul'ün kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Bu şirkette de arkadaşlar, e, S P K'ya başvuru yapılmış. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı üç yüz otuz milyondan dokuz milyara çıkacak. S P K başvuru tarihi bugün arkadaşlar on dört Ağustos iki bin yirmi beş. Burada da oran gayet iyi. Yani yüzde iki bin altı yüz yirmi yedi oranında sermaye tavanını artıracak şirket. Fenerbahçe'nin kar payı ödemeyeceğini söylemiştik. Yeni Gimat Gayrimenkul finansallarını açıkladı. Burada konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım.
Yeni Gimat Gayrimenkul yedi yüz on sekiz milyon net karı var. Güzel bir net karı var. Bir önceki yıl ikinci çeyrekte üç yüz on iki milyon net karı vardı. altı aylıkta da yedi yüz seksen dokuz milyon net karı var. iki bin yirmi dört altı ayda da beş yüz kırk dokuz milyon net karı vardı. Tabi yedi yüz on sekiz milyon net kar güzel ama daha iyi net kar açıkladığı dönemler var. Mesela iki bin yirmi üçün son çeyreğinde on milyar net karı vardı ama iki bin yirmi üçten sonra ilk kez bu kadar yüksek bir net kar açıkladı. Mesela bir önceki bilançoda altmış altı milyon net karı vardı. Ondan önceki bilançoda ise bir nokta altı milyar net zararı vardı arkadaşlar. Bundan dolayı yıllıkta üç yüz doksan bir milyon bu şirketin zararı var. Esas faaliyette bu bilançoda dört yüz seksen altı milyon net karı var. altı aylıkta da esas faaliyet karı dokuz yüz yetmiş dört milyon T L. Net nakit pozisyonda olan şirketlerden biri. Net nakit pozisyonu üç milyar T L. Bu kısım olumlu gözüküyor. FAVÖK çeyreklik bazda dört yüz doksan dört milyon, yıllıkta bir nokta altı milyar FAVÖK var. Öz kaynakları on altı nokta altı milyar olmuş ama öz kaynağının daha iyi olduğu zamanlar var. iki bin yirmi üçün sonunda on dokuz nokta bir milyar olan öz kaynakları şu anda on altı nokta altı milyara düşmüş arkadaşlar. Ama bir önceki bilançoda on altı milyar beş yüz seksen sekiz milyonmuş. Şu anda on altı milyar altı yüz dokuz milyon öz kaynağı var. Ödenmiş sermayesi iki yüz kırk bir milyon dokuz yüz yirmi bin T L. Piyasa değeri defter değeri oranı bir otuz dört. Yıllıkta zarar olduğu için üç yüz doksan bir milyon zarar olduğu için fiyat kazanç oranı hesaplanmadı arkadaşlar. Yine Ege Gübre finansallarını açıkladı. Ege Gübre'de konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Ege Gübre'de bu bilançoda yüz yetmiş beş milyon net kar açıklamış arkadaşlar. Bir önceki yıl ikinci çeyrekte iki yüz elli üç milyon net karı vardı. Bir önceki bilançoda da yetmiş altı milyon net karı vardı Ege Gübre'nin. Bundan dolayı da altı aylıkta iki yüz elli altı milyon net karı var. iki bin yirmi dört altı ayda altmış beş milyon net karı varmış. Esas faaliyette bu bilançoda iki yüz elli iki milyon net karı var. altı aylıkta da esas faaliyet karı beş yüz kırk milyon T L. Net borcu üç yüz bir milyon, yıllıkta dokuz yüz seksen iki milyon FAVÖK var. Net borcun FAVÖK oranı birin altında. Kazancına göre düşük bir borçluluğu var gözüküyor. Öz kaynakları yedi nokta iki milyar arkadaşlar öz kaynağı. Bu zamana kadarki en yüksek rakam. Bir önceki bilançoda altı nokta sekiz milyar öz kaynağı varmış. Ödenmiş sermayesi yüz milyon T L. Piyasa değeri defter değeri oranı bir buçuk. Fiyat kazanç oranı yirmi dört buçuk arkadaşlar. Yine Şok Marketler finansallarını açıkladı. Şok Marketlerde de konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım.
Şok Marketler de bu bilançoda üç yüz kırk dört milyon net zararı var arkadaşlar. Ee, bir önceki yılda ikinci çeyrekte iki yüz otuz yedi milyon net karı vardı. altı aylıkta da yedi yüz yirmi iki milyon net zarar var. Çünkü bir önceki bilançoda da Şok Marketler üç yüz elli yedi milyon net zarar açıklamıştı. Bu bilançoda da üç yüz kırk dört milyon net zarar var. Son üç bilançodur zarar açıklıyor. iki bin yirmi dört son çeyrekte de yüz kırk sekiz milyon net zararı vardı. Yani yıllıkta baktığımızda Şok Marketlerin sekiz yüz seksen üç milyon net zararı var. Esas faaliyette bu bilançoda iki milyar kırk beş milyon net zarar var. Yine esas faaliyette altı ayda beş milyar on sekiz milyon net zarar var arkadaşlar. Zarar oldukça büyük. Esas faaliyet zararı çok büyük. Net parasal pozisyon kazancı varmış iki milyar altı yüz yedi milyon T L ve çeyreklik bazda üç yüz kırk dört milyon net zarar var. Net borcu iki nokta altı milyar net borcu var. FAVÖK yıllıkta iki nokta iki milyar. Net borcun FAVÖK oranı birin biraz üzerinde. Öz kaynakları otuz iki nokta altı milyar. Bir önceki bilançoda otuz bir nokta iki milyarmış. Tabii öz kaynağının daha iyi olduğu dönem iki bin yirmi dördün sonu otuz üç nokta altı milyar olan öz kaynak şu anda otuz iki nokta altı milyar. Ödenmiş sermayesi beş yüz doksan üç milyon T L. Piyasa değeri defter değeri oranı sıfır nokta altmış sekiz. Yıllıkta zarar olduğu için fiyat kazanç oranı hesaplanmadı arkadaşlar. Bir de Kontrolmatik arkadaşlar üçüncü çeyrek finansallarını açıklayacağı tarihi paylaştı. Kontrolmatik'in finansallarının on Kasım iki bin yirmi beş tarihinde KAP'ta yayınlanması planlanıyormuş. Yine haberlerde Akfen yenilenebilir enerjinin pay geri alım haberi paylaşıldı. Bu şirkette arkadaşlar bugün yüz altmış beş bin adet pay geri alımı yapmış. Yine V B T yazılımın finansalları paylaşıldı. Burada da konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. V B T yazılımda iki bin yirmi beş altı ayda seksen beş milyon net kar var. iki bin yirmi dört altı ayda ise elli beş milyon net kar vardı. iki bin yirmi beş altı aydaki esas faaliyet karı elli dokuz milyon T L. iki bin yirmi dört altı aydaki esas faaliyet karı yüz yetmiş yedi milyonmuş. Yani bu şirkette çeyrek bazda bu bilançoda beş nokta altı milyon net karı var. Düşük bir net karı var. Yıllıkta altmış beş milyon net karı var. Net borcu beş yüz yetmiş bir milyon. FAVÖK yıllıkta yüz otuz iki milyon. Yani borçluluğu biraz fazla gözüküyor. beş yüz yetmiş bir milyon net borcu var. Yıllıkta yüz otuz iki milyon FAVÖK var. Net borcun FAVÖK oranı dört nokta üç. Ödenmiş sermayesi yüz on yedi milyon T L. Piyasa değeri defter değeri oranı üç on beş. Fiyat kazanç oranı kırk altı nokta yirmi iki.
Öz kaynakları rekor seviyede dokuz yüz elli altı milyon öz kaynağı var. Bir önceki bilançoda dokuz yüz yirmi dokuz milyonmuş. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık yirmi yedi milyon öz kaynağını artırmış. Bir yıl önce de altı yüz altmış altı milyonmuş. Şu anda dokuz yüz elli altı milyon öz kaynağı var. Öz kaynaklarındaki artış güzel ama kar olarak düşük bir karı var ve borçluğu biraz yüksek gözüküyor. Yine Aztek Teknoloji finansallarını açıkladı. Aztek'te de konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Aztek Teknoloji'de arkadaşlar bu bilançoda yirmi sekiz milyon net kar var. iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte de elli iki milyon net karı vardı. iki bin yirmi beş altı ayda otuz bir milyon net kar var. iki bin yirmi dört altı ayda doksan dört milyon net karı varmış. Esas faaliyette bu bilançoda yüz doksan bir milyon net karı var. altı aylıkta ise esas faaliyet karı dört yüz yedi milyon. Bu şirkette de esas faaliyet karı aslında güzel. Finansman gideri varmış. Çeyreklik bazda yüz elli altı milyon. altı aylıkta da üç yüz otuz iki milyon finansman gideri var. Şimdi yıllıkta yüz altmış dört milyon net karı var. Net borcu bir milyar yetmiş dokuz milyon. Yıllıktaki FAVÖK sekiz yüz altmış milyon. Net borcun FAVÖK oranı birin biraz üzerinde. Yani orta seviyede bir borçluğu var. Öz kaynakları iki milyar yetmiş milyon. Bir önceki bilançoda iki milyar yetmiş altı milyonmuş. altı milyon lira öz kaynaklarında bir düşüş var. Ondan önceki bilançoda ise iki milyar iki yüz yirmi dört milyonmuş. Şu anda iki milyar yetmiş milyon öz kaynağı var. Yani öz kaynağında da bir düşüş var. Ödenmiş sermayesi yüz milyon T L. Piyasa değeri defter değeri oranı iki on iki. Fiyat kazanç oranı da yirmi altı altmış bir. Bir de arkadaşlar bugün e, para girişlerini de sizlerle paylaşacağım. Bugün bist yüz endeksi yüzde bir nokta on beş düştü. bist yüz endeksinde net para çıkışı dört milyar sekiz yüz elli dokuz milyon T L oldu. bist otuz endeksinde net para çıkışı üç milyar dokuz yüz yirmi milyon T L ve tüm hisseler bazında da borsamızda net para çıkışı dokuz milyar dört yüz elli sekiz milyon T L oldu. Bugün en fazla para girişi olan hisselerde Çan iki Termik birinci sırada arkadaşlar. Çan iki Termik'te net para girişi dört yüz doksan iki milyon T L oldu. Yine BİM Birleşik Mağazalar net para girişi iki yüz elli sekiz milyon. Sasa Polyester'de yüz seksen altı milyon. Servet Gayrimenkul'de yüz yirmi yedi milyon. Eczacıbaşı İlaç'ta yüz yirmi bir milyon. Jansada'da yüz on beş milyon net para girişi oldu. Bir de BOFA tarafını sizlerle paylaşacağım. Bank of America müşterileri bugün bir milyar iki yüz seksen milyon T L net satışla günü geride bıraktı. BOFA üzerinden nette en fazla alınanlarda BİMAS var arkadaşlar. BİMAS'ta net alış yüz elli dört milyon T L oldu. Ford Otomotiv'de net alış yüz elli bir milyon T L. Ülker Bisküvi'de yüz yirmi milyon. Türk Hava Yolları'nda yüz sekiz milyon.
Türkiye Şişe ve Cam Fabrikalarında yüz bir milyon, Koç Holding'de seksen yedi milyon, Arçelik'te de seksen bir milyon net alış yapılmış. BOFA üzerinden nette en fazla satılanlarda da Erdemir Ereğli var arkadaşlar birinci sırada. Ereğli'de net satış üç yüz elli altı milyon T L oldu. Türkiye Garanti Bankası'nda iki yüz elli dört milyon T L'lik net satış yapıldı. Akbank'ta yüz otuz dokuz milyon T L, Adese Gayrimenkul'de yüz otuz dört milyon, Yapı ve Kredi Bankası'nda yüz otuz bir milyon, Turkcell'de de yüz yirmi beş milyonluk net satış yapılmış. Yine Avrasya Gayrimenkul e, finansallarını açıkladı. Burada konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Avrasya Gayrimenkul bu bilançoda e, yaklaşık dört milyon net zarar var. Bir önceki bilançoda da kırk bir milyon net zararı vardı. Ondan önce de on üç milyon net zararı vardı. Yani son üç bilançodur zarar açıklıyor bu şirket. iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte de otuz üç milyon net karı varmış. altı aylıkta kırk yedi milyon net zarar var. iki bin yirmi dört altı ayda ise elli yedi milyon net karı varmış. Esas faaliyette bu bilançoda yirmi yedi milyon net karı var. altı aylıkta da otuz sekiz milyon net karı var. Yani yıllıkta son dört bilançoya baktığımızda elli dokuz milyon net zarar var. Net nakit pozisyonu yüz yirmi beş milyon T L. Bu şirketin FAVÖK yıllıkta iki buçuk milyon. Çeyreklik bazda dört nokta altı milyon FAVÖK'ü var. Ödenmiş sermayesi yüz on bir milyon altı yüz bin T L. Piyasa değeri defter değeri oranı sıfır seksen bir. Yıllıkta zarar olduğu için F K hesaplanmadı. Yine Verusa Türk Girişim pay geri alım haberini paylaştı. E, bu şirket arkadaşlar bugün ortalama kırk dört T L on altı kuruştan otuz üç bin adet pay geri alımı yapmış. Yine Lokman Hekim'in pay geri alım haberi var. Lokman Hekim'de bugün on yedi T L on bir kuruş ile on yedi T L on altı kuruş fiyat aralığından altmış bin adet pay geri alımı yapmış. Tedbir getirilen hisseler var. Bunları da sizlerle paylaşacağım. M M C A S arkadaşlar. M M C A S payları on beş Ağustos iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından on iki Eylül iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar emir paketi tedbirle işlem görecekmiş. Yine tedbir getirilen hisseler var. Cante, Cante, Destek Factoring ve Tehol payları on beş Ağustos iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından on iki Eylül iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Ofisyem'in pay geri alım haberi var. Ofisyem'de bugün ağırlıklı ortalama elli altı T L otuz beş kuruştan toplam otuz bin beş yüz adet Ofisyem payını geri almışlar.
Bir de arkadaşlar gün içerisinde sizlerle paylaştığım videoda hedef fiyat paylaşımı yapan kurumları ve hedef fiyatları paylaşmıştım ama benim paylaşımdan sonra tekrar hedef fiyat paylaşımı yapan kurum oldu. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Bugün BIST yüz endeksindeki işlem hacmi yüz sekiz milyar T L olmuş arkadaşlar. yüz sekiz milyar T L işlem hacmiyle günü kapattık. Hisse değerlendirmesinde Ziraat Yatırım Sabancı Holding için hedef fiyatı yüz otuz bir T L tavsiyesini al olarak korumuş. Yine hisse değerlendirmesinde G C M Yatırım Turkcell için hedef fiyatı yüz elli üç T L doksan kuruştan yüz altmış iki T L kırk yedi kuruşa yükseltmiş. Hisseyi de model portföyünde tutmuş. Yine Oyak Yatırım Kalekim için hedef fiyatını kırk T L on altı kuruştan kırk dört T L yetmiş sekiz kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. İş Yatırım Türk Telekom için hedef fiyatı altmış dokuz T L kırk kuruş tavsiyesini al olarak korumuş. Yine İş Yatırım Turkcell için hedef fiyatı yüz altmış T L tavsiyesini al olarak korumuş. Garanti B B V A Yatırım Turkcell için hedef fiyatı yüz kırk T L tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. Halk Yatırım Turkcell için hedef fiyatı yüz elli dokuz T L altmış altı kuruş tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Halk Yatırım Türk Telekom için hedef fiyatı yetmiş yedi T L'den seksen sekiz T L doksan kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini al olarak korumuş. Evet, en son paylaşılan hedef fiyatları da böyle arkadaşlar. Evet, şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.